Merhaba arkadaşlar. Yapay zekamızın son hali bu şekilde olacak. Video yüklemeden önce bayağı bir test yaptım. Ona göre bir ceza ya da ödül puanı çıkardım. Onu beraber uyguluyor olacağız. Bu bizim şu an mevcut projemiz. Ben buradaki yaptığım değişiklikleri geri alacağım. Ondan sonra bunları beraber yapıyor olacağız. Şöyle bir hızlandırayım. Bir sonraki jenerasyona geçelim. Tam olarak beklenen davranışı karşılamasalar da hani bazıları mesela şuradaki yeme doğru yönelim gerçekleştiriyor. Sadece 30 epoch ilerlemiş olmasına rağmen. Bazen birbirlerinden kaçtıklarını, bazen istemeden de olsa yemden kaçtıklarını da gözlemledim. Farklı runlar alarak, farklı inputlar ve farklı ceza puanları vererek daha değişik sonuçlar alınabiliyor. Ancak kesinlikle hani torus olmadan haritanın boundary şeklinde sınırlandırılmış olduğu durumda çok iyi bir sonuç alınmıyor. Onu da göstereceğim nasıl yapıldığını. Hani şuradaki check'i untick edip başladığımızda o şekilde oluyordu, hatırlarsınız. Ama genel olarak bir yemlere yönelim var gördüğünüz gibi. Tabii bunu hani yapay zekasız yapmak çok daha kolay. Bu sadece bir pratik bir örnek olsun diye düşündüğüm bir şeydi. Mesela Flappy Bird ya da başka tür oyunlarda daha rahat çalışabilecek bir konsept olabilir aslında. Buradaki problem biraz zor açıkçası. Hafızalı dinamikler gerekiyor buna, yani hafızalı sinir ağları gerektiğini düşünüyorum daha iyi öğrenebilmeleri açısından. Projeyi videomuzda kaldığımız hale getirdim, revertledim. Şimdi birkaç değişikliğimiz olacak. Öncelikle şurada bir yazım hatası var. YMAX'ın A'sı büyük olmuş. İki kere tıklayıp Ctrl R R yapıp A'yı küçültüp Apply diyorum arkadaşlar. İkincisi, Unity'ye döndüğümüzde şu Canvas'ı expand edip Speed button'a geldiğinizde left'e adjust edilmiş olması lazım. GA Statistics'inde aynı şekilde left ve up'a adjust edilmiş olması lazım. İkisini de tıklıyorum. Shift ve Alt yapıp şunu seçiyorum. GA Statistics için de aynısını yapıyorum. Shift ve Alt'a basıp Anchor Point, yani scale olurken oraya tutunup büyüme, küçülme işlemlerini yapacak. Yani scale derken şu işlemde ve şu işlemde. Tamam mı? Speed button gördüğünüz gibi yukarı çıktı. Onu eksi 80'e alıyorum y ekseninde. Ekran büyüyüp küçüldüğü takdirde herhangi bir yere gitmeyecek. Yanlış yerlere gidiyordu az önce.
Daha sonra arkadaşlar script'e gelip şu projection size olayını map data'da statik olarak yapıyorduk. Yalnız biz bunu burada hesapladık. Kamera orthographic size ve width ratio'sunu hesaplayarak ekranın boyutlarına tam olarak ulaşabiliyorduk. Şu map datayı buna göre initialize edip daha sonra objelerimizi instantiate edersek daha mantıklı bir yaklaşım olacak. O yüzden öncelikle şurayı bir yukarı alıyorum. Epoch backup time'ın hemen altına bir boşluk bırakıyorum. Instantiate etmeden önce burada map datayı yeniden oluşturacağım arkadaşlar. Map data'nın hatırlarsanız yani haritadaki rastsal pozisyonları tutan dataydı. Mesela 23 10 diye girmişiz burada. Eksi 10 ve 10 arası, 23 ve eksi 23 arası atıyordu random'ı. Bu veriyi hala kullanmasını istiyoruz ancak bunu oluştururken with ortho ve kamera orthographic size'dan yararlanacağız artık. Bu y ekseniydi. O yüzden y'ye yazıyorum. With ortho'da x ekseniydi. O yüzden x'e yazıyorum arkadaşlar. Ctrl Shift S yapıp Unity'ye dönüyorum. Game Manager objesine geldim. Mesela şu an bunu şöyle test edebiliriz. Main kameraya gelin. Size'ı 10'dan 20'ye çıkarın. Yani projection size'ını büyüterek ekrana sığabilecek objeleri büyütmüş olduk. Background'umuz 50'ye 50 ayarlandığı için bunu X'te 100 ve Y'de 100 yapmanız yeterli olacaktır, arkanın tekrar gri olması için. Game Manager'a tekrar geliyorum. Mesela AI count'unu çok kasacak ama hani 100'e çıkaralım. Food count'unu da 2000'e çıkaralım. Yani initialization'lar doğru olacak mı onu görmek için sadece. Gördüğünüz gibi ekranı kapsayacak şekilde oluyor. Scene'e gelip dışarı çıkarsanız da ekranı temsil eden bu dikdörtgenin içinde spawn edilmiş oluyor her şey. Bu sayılar bizim için korkunç sayılar. Çünkü hani ne ekran kartında hesap yapıyoruz ne bir şey yapıyoruz ve her seferinde en yakın enemy'yi buluyoruz. En yakın şu an 2000 tane obje artı 100 tane AI, 2100. Her AI her update'in içinde 2100 tane enemy'nin distance'ını hesaplıyor. Çok korkunç bir rakam. Bunun için farklı metotlar var. Collider'lar da Unity'de bu adını andığım, yani adını daha doğrusu anmadan bazı metotlar var dediğim metotlara benzer şekilde çalışıyor. Onların implementasyonu çok farklı. O yüzden sınırımı gene 30'a 500 gibi bir rakama düşürüyorum. Stats'tan zaten şu an göreceğiz. Aynen 60 FPS, 70 FPS gayet yeterli bizim için. Şimdi arkadaşlar tekrar kodumuza dönüp AI Brain script'ine gelecek olursak şöyle bir şey yapalım. Sadece genetik algoritmanın çalışırlığını göstermek için Öncelikle calculate output metoduna geliyorum. Burada sigmoid fonksiyonu yerine tanh da kullanabileceğimizi söylemiştim daha önceden. Burayı bir Ctrl K, Ctrl C yapıp comment'e alıp output nokta add dedikten sonra, birebir aynısını yaptıktan sonra ya da hatta Ctrl D ile çoğaltıp şey yapabiliriz. Ctrl K, Ctrl U yapıp normal comment out edebiliriz. Sigmoid yerine arkadaşlar MathHF kütüphanesi, Unity'nin kütüphanesi, MathH da C Sharp'ın kendi kütüphanesi. Buradaki tanh'ı kullanabiliriz. MathHF matematik float için, matematik hash kütüphanesi de, math kütüphanesi daha doğrusu da double değerler döndürdüğü için, hani Unity float'la çalıştığı için bu Unity'nin bu sistemden geliyor gördüğünüz gibi namespace'i. Ama tanh var burada arkadaşlar. Tanh aktivasyon fonksiyonunu kullanabiliriz. Ancak tanh bize double döndüğü için bu double'ı float'a cast ediyorum. Bu gönderdiğimiz şeyi de yani double'a cast etmek gerekiyor aslında ama bu deprecated, redundant diyor ama daha önce bunu deyip bize sıkıntı yaratmıştı. O yüzden böyle bırakacağım. Tanh fonksiyonunu kullanmak istiyorum. Sebebim buydu. Initialize network kısmında da şurayı da Ctrl D ile çoğaltın arkadaşlar. Bunu Ctrl K, Ctrl C yapıyorum. -1 ile 1 arasında sinir ağırlıkları rastsal bir şekilde üretiyorum. Çünkü tanh -1 ile 1 arasında çalışıyor grafiğine baktığınızda. O yüzden sinir ağırlıklarında böyle olması mantıklı olacaktır. Ama farklı değerlerle oynanabilir tabii. Şimdi arkadaşlar, ondan sonra yeni bir fonksiyon yazacağız. Bu fonksiyon sadece skorların test edilmesini sağlayacak. Biz de o test edilme işlemini canlı bir şekilde görebileceğiz. Mesela şuraya yazıyorum arkadaşlar. Diyorum ki void score testing. Yani bu fonksiyon içerisinde şu an genetik algoritmaya uygun çalışıyorlar mı diye AI'lara bazı ceza puanları vereceğiz. Bu ceza puanlarına uyanları genetik algoritma seçecek ve AI'ların davranışını radikal olarak değiştirilmelerini bekliyoruz. O yüzden mesela şu an şey yapacağız. Ekranın en soluna gidecek mi hepsi? Onu test edeceğiz. O yüzden arkadaşlar şurayı sadece burayı kullanacağım için kill mesajını bir bıraktırıyorum önce AI'ya. Yani kill mesajı çağrıldığında AI'mız disable edilmeyecek.
Ve individual score olan yerlerde, yani şu değişkenimizin olan yerlerde herhangi bir şey olmayacak. Mesela trigger olduğunda da score almayacak. Hatta trigger'ı komple kapatayım arkadaşlar. Boşuna gerek yok. Sadece şu an test ediyoruz. Önemli, eski önemli kısımları kapatıyorum. Individual score'u tekrar highlight ettim. Bir yerde puan vermiş miyiz ona bakıyorum. Getter ve setter'ları bunlar. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi update'in içinde don't leave scene'den sonra score testing metodunu çağıracağız. Score testing metodunda arkadaşlar don't leave scene'in torus olmayan kısmından çalıyorum şimdilik. Kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şimdi yapmak istediğim şey şu. Ekranın en solu ve en yukarısı gibi bir değer üretmeye çalışıyorum. Ekranın en soluna gidene puan vereceğim. Ekranın en sağına gidenden puan kıracağım gibi bir yaklaşım olacak. Sadece AI'ların kendilerine verilen inputlarla bunu çözebilecek mi? Basit bir problemi çözebilecekler mi? Buna bakacağım. Ondan sonra arkadaşlar az önce videonun başında gösterdiğim hale çeviriyor olacağım yavaştan. Bu yüzden daha değişik bir şey yapacağız yalnız burada. Çünkü Ymax'ı hatırlarsanız Ymax mesela 10 ise eksi 10'a da gidebiliyordu. O yüzden offset shifting adı verdiğimiz, yani öteleme yapacağız. Ymax'ın negatif değerini de kullanacağız ki pozisyon üstünden 0 ile 1 arasında çekmek durumundayız. Yani bir input'u verirken neural network'e 0 ile 1 arasında vermek mantıklı olur. Yani tanh'la negatif de verebilirsiniz ama sigmoid ve tanh arası sürekli çeviriyor olacağım için böyle yapmak daha mantıklı geldi bana. Şimdi öncelikle score testing metodunda bu bağlı olduğumuz pozisyona dayanarak bir skala çıkardığımızı düşünün. Sadece y ekseni için ya da x ekseni için hayal edin. Diğerleri de aynı olacak zaten. Y ekseninde eksi 10 ve 10 arasında hareket edebiliyoruz, değil mi? Biz mevcut konumumuzu y ekseninin maksimum değeriyle toplarsak ne olabilir? Bizim konumumuz 0 ise eksi 10 veya 10 arasında gezdiğimiz bir skalada y max 10 olduğu durumda 0 ile 10 toplarsanız 10 eder. Eksi 10 bizim konumumuz eksi 10 iken y max'ı toplarsanız 0 eder. Bizim konumumuz 10, y max'ın 10 olduğu bir durumda eksini toplarsanız 20 eder. Yani alabileceği maksimum değer, bizim bu toplamdan alabileceğimiz maksimum değer 0 ile 20 arası. Biz bunu 2y max'a bölersek 0 ile 20 aralık değeri 0 ile 1 arasına çekmiş oluyoruz. Yani yazarak göstermem daha kolay olacak aslında. Y position normalized diyorum. Bu da Transform nokta position mevcut pozisyonumuzun y eksenindeki değer artı y max. Yani eksi 10'sa 0'a çektik, artı 10'sa 20'ye çektik. Bölü diyorum 2 çarpı y max. Bunu yaptığımız takdirde arkadaşlar bu pozisyonu normalize etmiş oluyoruz. Mevcut pozisyonumuzu. Ne ile ne arasına? 0 ile 1 arasına. Bunun alabileceği minimum değer 0, maksimum değer 1 oldu artık. Bunu x ekseni içinde yapacağız. Ondan sonra şuraya aslında yanlışlıkla kopyalamışım sadece. Tek if else yeter şimdilik. Şuna bakacağım. Eğer diyorum y position normalized küçükse 0.2 f'ten ve AI'ım ölü değilse. Tamam mı? Bu çok önemli. Çünkü ölü olduğunda ne yapıyoruz arkadaşlar? Eksi 25'e 25'e atıyoruz ya AI'yı. Buradan sürekli puan kazanır. O yüzden ölü olmadığını kontrol etmemiz lazım. Çünkü pozisyonu sürekli negatif bir değerde. O da yanlış bir train, yani yanlış bir eğitim sonucu döndürür bize. Diyorum ki bu konumdaysam individual skorunu belli bir puan kadar arttıracağım. Puanım da şu olacak arkadaşlar. Time nokta delta time çarpı atıyorum 2.5 f. Yani orada durduğu her saniye için 2.5 puan vereceğim bu AI'ye. Diğer durumda, diğer durumu demem lazım bir de. Yani y'nin belli bir değerin üstündeyse, yani 0.2'nin altında olması demek haritanın şu kısımlarında olması demek. 0.2'nin üstünde olması demek üst kısmında olması demek lazım. Üst kısımda olduğunu ifade ediyor. Yani y'sinin eksi 0.8'den pardon eksi 8'den daha üstte olduğu pozisyon olarak değerleri ifade ediyor. Diğer durumda da arkadaşlar şunu Ctrl D ile kopyaladım, aşağı aldım. Puanını azaltacağım. Şimdi bunu vermek yetmiyor. Biz score testingi yapıyoruz ama bu skorla ilgili yani daha doğrusu şu çıktığımız bu ya, output'umuz bu. Buna göre bir score testing yapıyoruz. Bu çıktıyı üretebilecek girdiyi de vermemiz lazım. O yüzden input fonksiyonuna gelin. Create input. Şurada yaptığımız değerler şu an yaptığımız testle anlamsız. Şu get closest enemy'yi silmeyin. Hata verir çünkü. Comment'e almayın yani. Ama direction hesabını falan sildim. Şuradan bir tane satırı Ctrl D ile çoğaltıp aşağı aldım. Ve diyorum ki bu elemanın normalize edilmiş pozisyonunu input olarak ver. Sisteme input olarak ver. Neural network sistemi. Şimdi tekrar yukarı çıkıyorum. Benim neural network'ümün girdisi 1 artık. Bunu değiştirmeyi unutmayalım. 1 girdi, 6 hidden ve işte output var. Buna göre train edeceğiz şimdi. Unity'ye dönüyorum.
Speed up'ta bir süre bırakacağım arkadaşlar. Durduracağım. Evet, gördüğünüz gibi hani 4-5 jenerasyon sonra bütün AI'lar aşağı toplanmaya başladı. Çünkü yukarıda kalanlara düşük puan verdik. Aşağı inmelerini istiyoruz. Gördüğünüz gibi hepsi aşağı iniyorlar ve haritanın en altında birikiyorlar. Şunu demeyi unuttum arkadaşlar. Torus'un tikini kapatın. Yani boundary sınırlı olan harita olsun. Şimdi tam tersini yapalım. Yukarı çıkıyorum hemen. Yukarı çıkıyorum. Bu sefer de diyorum ki mesela 0, 7'den 75'ten diyelim hatta büyük olanlara puan ver. Küçük olanlara az puan ver diyorum. Unity'ye dönüyorum. Çalıştırıp hızlandıracağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2-3 jenerasyon sonunda yukarı doğru birikmeye başlıyorlar bu sefer. Az öncekinin tam tersi. Tabii ki illa hatalı olanlar olacaktır. Bakın hani bazıları aşağıda takılabiliyor. Çünkü bunlar rastsal olarak oluşturduğu için sinir ağırlıkları. Yani genetik algoritmamız basit bir problemi çözebiliyor. Bu arada hemen araya bir şey söylemem lazım. Game Manager'a gelin arkadaşlar. Awake fonksiyonun içinde yani bir yere tıkladığımız zaman Unity donuyor ya, biz bunu train'e bırakacağız. Onu istemiyoruz. Şunu yazabilirsiniz. Application.runInBackground true derseniz Unity çalıştığında alta alsanız bile düzgün bir şekilde çalışmaya devam edecektir. Hemen göstereyim. Mesela mouse'u out of focus, yani focus dışında bir yere tıkladım Windows'dan. Unity seçili değil, hala çalışmaya devam ediyor. Bunu da yapmamız iyi olur. Şimdi bir de bunu iki farklı eksen için deneyelim arkadaşlar. Tekrar gelelim kodumuza. Score testing'de ikinci bir condition olarak x pozisyonuna da bakacağım. Birebir aynısı. Y'yi x yapıyorum. Transform.position x'i alıyorum. X max'ı alıyorum. X max'a bölüyorum. If else kısmını bir de x için yapacağım. Diyorum ki mesela sağ alta gitsin arkadaşlar hepsi. O yüzden diyorum ki y ekseninde 0.20'den az olanlara puan ver. Ve x ekseninde de şurayı x yapmayı unutmayın. 0.75'ten büyük olanlara puan ver. Yani ekranın solu 0'a denk gelecek. X ekseni için konuşuyorum. Sağda 1'e denk gelecek. Y'de de yukarısı 1, aşağısı 0'a denk gelecek şekilde normalize ettik. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar ne yapacağız? Bir de input olarak vereceğiz bunu. Create input fonksiyonumuz alttaydı. Bunu çoğalttım. Ctrl D ile X, X, Y gördüğüm her yere X yaptım. Yukarı çıktım. Neural Network'ün mimarisinde 2, 6, 5 yapmayı unutmadım. Unity'ye geliyorum.
Çalıştırıp hızlandırıyorum. Çalıştırıp hızlandırdığım takdirde gördüğünüz gibi geneli sağ alta toplanıyor. Sol alta gidenler, yani bu hatalı da olsa seçiliyor ya sonuçta. Mesela bu el hepsi sağ alta gitti. Tabii ivmelerini koruyamayıp bir yerden sonra da aynı yere öbeklenebiliyorlar tabii ama bakın sol yukarı gidenler var. Yani normal bir şekilde hepsi açısını ayarlayacak şekilde beklediğimiz çıktıyı veriyor. Bir de ortaya götürüp bu videoyu burada bitirelim. Diğer videoda arkadaşlar yapmak istediğimiz şeyleri tartışarak puanlama sistemini yapalım. Ondan sonra zaten seriyi bitirmiş olacağız. Programımıza geldiğimizde arkadaşlar normalize edilmiş halleri ellemenize gerek yok. Şunu diyeceğiz sadece. Mesela 0,4'ten büyük ve Y position 0,6'dan küçük olsun. Çünkü bu ne demek arkadaşlar? Ekranın ortasında demek. Ekranın ortası 0,5 olacak şekilde biz normalize ettik. Tamam mı? Hatta durdurup bunu bir çizmek istiyorum. Şu buraya bir ekran alıntısı alacağım. Şöyle arkadaşlar. Şu 1, şurası 1 y ekseninde, şurası 0, burası 0 x ekseninde, burası 1. Yani x ekseni dahilinde burası hep 0 ile 1 arası. Y ekseni dahilinde de burası hep 0'dan 1'e gidecek şekilde normalize etmiş bulunduk. Ondan sonra bu kısmın aynısını y için de yapmam lazım. Pardon, x için de yapmam lazım. Şurayı siliyorum. Burada y gördüğüm yerlere x yapıyorum. Beklentim şu: AI'ların göbekte takılması, yani ekranın ortasında takılmasını bekliyorum. Bütün AI'lar başaramasa da arkadaşlar, yani popülasyonun en iyileri ekranın ortasında kalmaya çalışıyor. Şu an çok düştü mesela şeyi. Kendini toparlayacak diye düşünüyorum genetik algoritma. Aynen. Ekran ortasında kaldıkça daha çok puan alıyorlar. Hepsi bunu başaramıyor ama başarabilenleri var. Mesela bir de sigmoid'le deneyelim bunu. Bunda yeteri kadar iyi sonuç alamadığımızı düşünüyorum.
Şurayı tekrar 0 ile 1 arasına çektim. Initialize Network fonksiyonunu. Calculate Output'ta da Sigmoid'i kullanacağım tanh yerine. Calculate Output fonksiyonu içindeki yerlerini değiştirdim. <clears throat> Run alıp hızlandırıp tekrar döneceğim. Sigmoid biraz daha başarısız aslında. Az önce tanh iyi gidiyordu. Bir yerde bozdu. O yüzden tekrar tanh'ı alıp, yani sadece Ctrl Z'leyip tekrar buraya döneceğim arkadaşlar. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Evet, tanh bu hareketinde biraz daha başarılı gibi arkadaşlar. Bakın, ortaya hızlıca gelip ortada durmaya çalışanlar var. Ancak şöyle bir şey yaptım ben. Birkaç jenerasyonda, yani genellikle y ekseninin ortasında durulmaya çalışıyorlar. Bazen bu yana yaslanıp x'te duruyorlar. Şöyle bir şey yaptım ben. Şeyi random initialization weight'lerini initialize network fonksiyonu içindeki eksi 1 ile 1 arası değil de 0 ile 1 arasına çektim. Ona göre sanki daha iyi sonuçlar aldım gibi. Ama şu an hepsi tekrar ekranın üstüne yapışmaya başladı. Buradan geçerken bir puan alıyorlar ya sonuçta. Onu discard ediyorlar gibi. Şu an zaten Rest Fitness 5. Normalde 80'di. Aynen, şu an biraz yükselecek. Çünkü ortada kalanlar var. Aynen öyle. Şu diagonal şekilde, köşegen şeklinde birikiyorlar genelde. Evet. Yani en başarabildikleri hali bu oluyor genelde. Bu videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Önümüzdeki videoda birbirlerinden kaçmak ve ortamdaki yemleri toplamak için gerekli hata ceza fonksiyonlarını yazacağız. Ondan sonra video serimizi bitirmiş oluyoruz. Diğer videoda görüşmek dileğiyle.